O şanslı, o şanslı.
Hele bir tipe bak hele. Hele şunlara bak.
Daha başlarına gelecekleri bilmiyorlar.
Ya Rabbim ya.
Şunlara bak.
Hocam bilmiyorlar başlarına gelecekleri.
Hangisinden başlayalım?
Şunlara bak şunlara.
Kurt gibi oluyor bu eşek.
Bakalım şanslı mısın şanslı? Beni aşıya götürme.
Korkuya bak ya. En sona kalan. Şuna bak.
Ben aşıya götürme.
<laughs> Hadi.
Ben aşıya götürme. Çak. Aferin lan, aferin lan, öğrendim çak.
Hadi.
<laughs> Gerizekalı çak.
Hocam buna yuvayı siz bulursunuz bence.
Ha?
Buna yuvayı siz bulursunuz. Adı da şanslı.
Bulur muyuz? Senin gibi bir edepsize bulur muyum ben yuva?
Bulursunuz siz.
Ha? Hadi be. Benimle boğuşacak.
Sizin haricinizde güvenmiyorum kimseye. Bak.
Benimle boğuşacakmış benimle. Benimle şuna bak. Ha? Ha? Isırayım da.